Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Hava buz. Sobayı tüttürüyorlar vallahi komşular. Şöyle gökyüzünü de görelim. Ne kadar bulutlu bugün. Bu da çayım. <laughs> Meşhur kavanozla çayım. Şöyle betonlarımı da göstereyim bir tanelerim. Şurası en güzel olan yer. <laughs> O kadar suladım. Şurada orta. Buralarda kirecinde bol atmışım. <laughs> Bir de o çukur olan yerler. Maşallah fazla bir atma olmadı. Ufak tefek kenarlarında ince olan yerlerde. Onu da şeyle kapatacağız, izolasyon malzemesiyle inşallah. Hoş gelmiş. Şu çiçek de yerini sevdi. Küçük kulübemi de çekeyim. Görenler görmeyenlere söylesin bir tanelerim. Fatoş'un küçük kulübesi. Sevgi kulübesi, sevgi kulübesi. Gel kızcağım, gel kızcağım. Merhabalar, merhabalar, hayırlı günler, mutlu haftalar, huzurlu seneler.
Umutlu yıllar. Hepinizi seviyorum. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bir tanelerim. Çayımı da koydum. <clears throat> Hani çay saatimiz değil, çok erken ama Berk erkenden çay demlemiş. <laughs> Çok çok mutlu oldum. En azından eğlenceye girmiyor çay. Kahve değil. Kahve de eğlence mi bilmiyorum. Dertten, kederden ne içelim? Başka bir şey mi içelim? Tövbe estağfurullah. Ne içilir anam, ne içilir? Ya çay içilir ya kahve içilir. Başka içecek şeklimiz yok. Ben kola bile içmem. Gençliğimde çok severdim de. <laughs> Hayatta ağzıma almıyorum şimdi. Hayatta almıyoruz zaten. Kola falan da almıyoruz. Anneciğim isterdi 40 yılda bir. Canım annem. 40 yıl yani. Bir alıştı mı her gün istiyordu da unuttuydu en son zamanlarda. Hatta eşime şikayet ediyordu akşam bir gün. Kola almıyorlar diyordu. Çayımı birazcık soğutmuşum. Niye? Anam bir baktım tripod başı tutmuyor. Dedim bismillah, daha üçüncü kullanmamız. Bu da mı bozuldu? Anam bir vidası gevşemiş meğerse. Çok şükür. Ay, ay bana çok faydası var tek olduğum zaman. Bazen diyenler oluyor, canlarım benim, bir tanelerim. Nuran yok mu? Tek çektiğim zaman Nuran uyuyor sabah erkenden. O gece uyuyamıyor, hiç uyuyamıyor. İlaç da almak istemiyor. Ama uyuyamıyor yani. Horozumu kaçırdılar. Aa benimkiler geliyor, benim can ailem. Gelmeseler de sevgilerini gönderiyorlar. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır demişler. Dün ben dışarı çıktım. O kadar sıcaktı.
Yaz gibi yürünmüyordu. Anam bugün sabah böyle buz gibi oluvermiş. Her taraf bulutlanmış, sobalar sabahtan yanmış. Şöyle bol bol rahmet, bereket, yağmur istiyoruz Yüce Rabbimden, Yüce Yaradanımızdan. Canım Allah'ım seni seviyoruz. Canım Allah'ım. Kalbimizdesin bir tanem, bir tanem, bir tanem. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Dünkü yorumlarınızı, dünkü demeyeyim de tabii bir gün önce yayınlamıştım. Dün yayın yapamadım. Şeye gittim. İnşaat malzemeleri satan bir yer vardı şöyle uzakta. Çok büyük bir yer. Dedim şeye bakayım. <laughs> Gene aklıma gelmiyor ya Rabbim. Cila diyesim geliyor, cila. Değil. Allah Allah, insan bir şeye takıldı mı aynı şeyi nasıl söyleyemiyor ki? Kelanım bacım. Ya siz dediniz zaten. <laughs> Böyle bir huyum var. Bir şeye takıldığımda aynı şeye takılıyorum. Cila diyesim geliyor. Cila değil işte. Vernik, vernik. Verniğe bakayım dedim. Bir de şey alayım. Kireç. Şimdi bende 2 kilo kireç var ama 2 kilo kireç ne kadar yer yaptırır şimdi bilemiyoruz. Duvarları kireçleyeceğim. Hatta birkaç kez kireçlemeyi düşünüyorum. Böyle kar beyaz olsun. Bodrum Bodrumu. <laughs> Bodrum evleri gibi olsun Fatoş'un mı? Şöyle bembeyaz olursa yazın da yemyeşil bitkilerle birlikte o beyaz nasıl bir uyum sağlar acaba? Böyle kar beyaz olması için diyorum ki bir kere yapayım, iki kere yapayım, şöyle bunun gibi olsun, etamin gibi. Dedim biraz kireç alayım. O kadar da yol gittim. Kireç yok. Vernik dedim. Ondan sonra lafı çevirdi. Ben verniği bilmiyorum. Buranın esas çalışanı burada değil. Ne sorduysam bir bahane buldu. Bilmiyorum. <laughs> Günah babalı boynuna. <laughs> Ama kireç yok dedi, dışarı gitti geldi. Verniğe de bakmak istemedi. Ya aslında toptan ve perakende diyor. İlgilenmek bile istemediler. Anlayacağınız. Yürüdüğüm yolda epey vardı yani. Neyse başka yere bakacağım. Bu tarafta da inşaat malzemeli satan yerler var. Dedim başlamayayım goya. Gerçi onu yaparım inşallah bugün. Ne kadar yer yapıyor en azından bir fikrim olur 2 kilo kireçle.
2 kilo kilo. Ay çok güzel olacak ya. Şimdi mantıklı düşününce çok hoşuma gitti. Bembeyaz. Burayı da vernikleriz. Burada da boya var gibi. Ama böyle şey kalmamış. Plastik boya. Plastik boyanın üstüne kireç tut. Yok ya, deneriz deneriz. Kireç ne ya? Kireç sürmeyeceğim ki buraya. Şey süreceğim. Vernik. Bakacağım. Valla benim inşaat mühendislerim var. Kadriye bacım valla bilmediği yok. Bahar'cığım, Bahar Hanımcığım maşallah dedim ya. Eğer Kadriye Hanım'la Bahar Hanımcığım yakınımda olsun. <laughs> Biz bu evi var ya cennete döndürürüz. Maşallah ya, ellerinden her şey geliyor böyle. İnanıyorum böyle, onlar böyle bir ev bile yapar. <laughs> Doğru söylüyorum değil mi? Kız anam bu ne kız? Benim yaylalık şey olmuş. Bayağı bir Toroslar. Ben de Torosların kızıyım. Değil mi canım ablam? Canım ablamın yazdıkları çok hoşuma gitti. Asiye ablacığımın. Torosların güçlü kızları demiş ya. Ay ne kadar hoşumuza gidiyor Nuran'la. Canımsınız benim. Hepiniz ayrı ayrı. O kadar motivasyon yüklüyorsunuz. Ay gözüm var ya. Kapalı gibi çıkıyor anam ya. Küçücük benim gözlerim. Biraz da bozuk. Kaç gündür randevu almaya çalışıyorum. Şimdi yakın gözlüğünü aşırı kullanmaya başladım. O da benim gözümü daha çok onu çıkarttıktan sonra daha çok görmede biraz şey harcıyorum, vakit harcıyorum. Bir müddet uyum sağlayamıyorum etrafa, hele yola çıktım mı. Bir randevu alayım dedim. Kaç gündür uğraşıyorum, alamıyorum. Kaç gündür uğraşıyorum, alamıyorum. Kız anam gözlerim boncuk gibi küçücük kaldı kız. Şeyde izlerken gözüm sanki böyle kapalı konuşuyorum gibi. Aslında açık bak. Kurban olurum ben sizi yaradana. Allah'ım. Canım Allah'ım, seni ben ne kadar çok seviyorum. Dünyanın en güzel kalpli insanlarını benim karşıma çıkarıyor. Ay vallahi diyorum ha. Ay gerçekten o kadar güzel kalpli insanlarsınız ki dünkü o yazdığınız yorumlar beni benden aldı. Kalk kız Fatoş dedim, erkenden kalk. Erkenden kalk, bugün videomu olmamaz olur mu dedim. Yemek yapma ayıp olur dedim ama. Ah ah bir tanelerim, ah ah, ne biliyorsunuz siz, ne bilmiyorsunuz. Bazen diyorum ya, belki de senin en yakınındaki yazıyor.
Belki de en yakınından biri yazıyor. Bilemezsin. Müge Anlı der diye taş uzaktan gelmez. Benim annem yemedi, yedirdi, içmedi, içirdi. Gençliğinde kurban olduğum Yaradana seni. Evinde ne var ne yok taşıdı. Ay anam bir gün lafını etmedi de ben lafını etmiş gibi olmayayım. Hani yaptığın iyiliğin lafı olmaz derler de. Allah'ım insanı kardeş yaratırmış da huyunu farklı yaratırmış. Ben demiyorum bunu, başkaları da diyor mesela. Benim annemle kardeşi var. Aynı insan olamaz derlerdi. Benim annem şu koca mahallede ve daha ötelerinde gitmediği, yardım etmediği insan kalmazdı. Canım anam bir gün mü kocunman, bir gün mü? Yeter ki Ayşe teyze desinler aşağıdan. Ayşe abla, Ayşe bacı koş. Anamı bir gün bulamazdık öğlene kadar evde, öğlene kadar. Ona hamur açtım, ona ekmek yaptım, ona ekmek pişirdim, onun biberini temizledim, onun salçasını yaptım. Asla öyle şimdiki gibi insanlar parayla pulla bir şey yapmazdı. Öyle para mara asla bak yok. Ha şimdi bir şey yaptırırken para mesela ve artık öyle parayla bulabiliyorlar. Ah ah bir tanelerim ah. Söylense gönül. Bir laf var, onu Mahsun <laughs> kardeşim şimdi yazar. Söylense dil razı değil, söylemezsen kalp razı değil mi? Ne vardı? <laughs> Söyleyiver hele bilenler. Velhasıl insan bazen şüpheleniyor öyle kötü yorumların geldiğinde, belki de en yakınından geliyor diye. Gülbişim, oy gül anne popoçunu yer bunu. Ay buna da pis demeyin, öptü demeyin. Yerim ben onları, yerim. Yerim. Velhasılı işte gençliği onların şu yok, aman biz yemeyek onlar yesin, aman kurban kesilir gençsin anam canım istiyor. Annem hepsini toplar oraya götürür.
Velhasılı yalancıktan bir mezarlığa geldim. Başka bir şey yok. Baş sağlığına bile gelmedi. Yani yanımıza bile gelmedi. Yani ablamın Nuran'ın yanına bile gelmemiş. Gene bana yalancıktan bir sarıldı. Ağladım vallahi, hüngür hüngür ağladım. Bacısı sonuçta. Anam daha mezarlıktan gitmeden bizim enişteyi bulmuş, Meral'ın kocasını, dedikodu yapmış. Kız benim anam 15-20 yıldır zaten evden çıkamıyor artık tek başına. En yakınını unuttu ya, kızını sormayan biri. Mahsus yapmış hep, yani yapmış. Annem de artık belki mahsus yapmış, biz de. Nasıl anlatılır canlarım, anlatamıyorum. Hicap duyuyorum, ar duyuyorum. Tüm olanları demeye. Size de soruyorum. İki kardeş olup çok çok farklı özellikte olanlar yazsın. Ya da bildikleri ya da tanıdıkları. Aynı anne babadan olup annemi siz de biliyorsunuz. Annemi anlatmaya kelimeler bile yetmez. Kız nereye gittin kuzum? Nereden geldi kız bu aklıma? İşte bu yazıdan geldi. Belki de yazı en yakınlardan mı geliyor eleştiriler diye. Ay hele ablam, hele ablam, hele ablam, Şadi ablam. Ana melek gibi herkes arar. Biz aramak sormasak da ablam arar. Telefonla bayramlarda arar, cumalarda arar. Şunda arar, bunda arar. Ha ben gönül küsettim, kimseyi aramıyorum. Benim annem 20-30 senedir hasta. Aramayanları ben niye arayayım? Hatta en son ablama da dedim, sakın arama onu bir daha dedim. Sakın arama. Abla beni de kaybedersin dedim. O günden beri aramıyorum dedi ablacığızım. Yazık, o da çok iyi. Küslükten korkar. Şeyden korkar, günah der. Velhasılı <laughs> ayağımı alttan yakalamış. Anam nereden aklıma, hadi gene aynı şeye geldim ama. Çok çok merak ediyorum. Sizlere soruyorum. Kardeşler arasında farkı bana bilenler olanlar, bizlerin olmadı Rabbime bin şükür. 5 kardeşlik. Allah'ımıza binlerce şükür.
Kendimizden fazla birbirimizi düşündük her zaman. Her zaman. Herkes kendinden çok kardeşini düşündü. Kendimden çok Meral'ı düşündüm, Nuran'ı düşündüm, Ali'yi düşündüm, Şadiye ablamı düşündüm. Çocuklarını daha çok düşündüm tabii. Benim için çocuklar hep öndedir. Benim için yeğenlerim kardeşten de öncedir. Öncedir ya, ne yapayım? Ay onlar bal benim ballarım. Velhasılı işte annemin yaptıklarını buradan yol yapsan başka ülkeye gider. Ama gerçekten ayrıntılı anlatamıyorum ya. Anlatamıyorum, anlatamıyorum. Ben haya duyarım. Belki bir gün karşılaşırım, belki utanırım diye. Ama o bizi mezarlıkta ya, mezarlıkta gitmiş Meral'in kocasını yakalamış enişte. Sormadım da ne dedi, birkaç kelime söyledi de. Aramazmışık sormaz, annem aramazmış. Kız annem kaç yıldır yatıyor, kaç yıldır. Annem artık telefon kullanmayı bilmiyordu. Sadece telefonunu şarja takıp aç. Yani bu niye çalmıyor veya bundan konuşulur mu bilmiyordu. Kurban oldum. Melek, melek o siz melek. İşte bazı insanlar nedir? Meleği bile kaybeder. Benim anam, benim anam o etleri yedirmezdi bize. Yerdik tabii de. Çok yemek isterdik. Çocukluk ya. 5 tanesini doymuyorsun, doymuyorsun. Allah ayağımına. Kız ayağımın altına ayağını takmış da çekiyor oyun diye. Tüylerim diken diken oldu. Velhasıl işte ya. Yani anlatsam bir romanda buradan çıkar da bakma sen ya. Sadece o şeyden aklıma geldi işte. Yorumu düşünüp taşınırken taşınırken taş uzaktan gelmez laf aklıma geldi. Çocuğum çayımı soğutturdunuz. Ay yapma ayağıma yapma ya. Ya ayağıma. Ya çorabımı çıkarttı ya. Kız, kız çek. Allah. Çorabımı almadan bırakmadı. Allah'ım cırmık atıyor cırmık. <laughs> Atmazlar da oyun zannediyorlar. Kız ayağım ağrıdı ağrıdı. Maymun. <laughs> İşte biz de eleştirilirsek başka da bir şey demiyorum.
Dünya o kadar garip olmuş ki. Köylüler köylü değil. Kadınlar kadın değil. Gençler genç değil. Korkuyorsun. Bazen umut buluyorsun güzel bir şey seyrettiğinde, değil mi? Umudun artıyor. Bazen umudum düşüyor. Ben bir kanalım var yani, önüme çıkan veya çok izlenmişse niye izlenmiş diye bakmak zorundayım. İncelemek zorundayım. Açtığımda şok oluyorum. Yalan, dolan, riya olanlar, sadece yalan başlık atanlar, bakıyorum 1 milyon izlenmiş, 100 bin, 500 bin, 10 bin, 20 bin basit kalıyor. Sonuca bakıyorsun hiçbir şey yok. Hepsi yalan mesela, başlıkla alakasız. Zaten bütün köy, tabii ki hiç genelleme yapmıyoruz. Asla yapmıyoruz. Köylü deyip böyle dağlar, köyler, gerçekten köy. Bakıyorsun kadınlar sadece oynuyor. Aile mi yok? Kültür mü yok? Gelenek görenek mi yok? Şalvarı çekip askılıyı girip oynayan kanallar sadece. Yapma çocuğum vallahi bu sefer geçirdi ya. Çorabımı da aldı ayağımdan. <laughs> Yok oyun zannediyor. Şimdi divanın altına giren çocuklar kimlerdi? Bizlerdik. Al bunlar da yaşıyor. Oraya saklanıyor ya, ayağım kıpradıkça. Velhasılı o bakmıyor, bu bakmıyor, şu bakmıyorsa kim bakıyor bir tanelerim? Altına girdiğinde yüzlerce binlerce yorum atıyorsunuz. Yorum attığınızda onu kötüsüne de atsanız onu öne taşıyorsunuz. Yapmayın, etmeyin bir tanelerim. Bizim gibi doğal insanlar da büyüsün. Anam büyümesin, 2 kuruş para kazanacak yavrucuklarıma mama alacağım. Yok yani 1000, 2000 izlenmeyle, 3000 izlenmeyle para falan olmuyor. Ya en az her videonun 5-6 bin, 10 bin izlenmesi gerekiyor. 3-5 kuruş kazanabilmek için. Ay ay ay, ona mı taktın bu sefer? Düşürme sakın. Bizim çocukları sevenler kimler? Benim kedi canlarımı seven, benim kedi sever, hayvan sever, merhametli ailem. Ay canlarım ya. Ya siz ne kadar mükemmel insanlarsınız. O kadar güzel yazmışsınız ki. Yetiremiyorum ya. Yazı ben ona cevap verdiğimi düşünemiyorum. Benim yazma kabiliyetim çok düşük. Ama konuşup cevap versem abo size sevgilerimi nasıl Bak eğer o tripodu da düşür. Gel. Al çorabı al al. Al çorabımı ayağımdan çıkarttın. Al al al. <laughs> Çorabımı çıkarttı ya kız. <laughs> Al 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 al. Bak bak bak. Korkuyorum artık ayağım. <laughs> Al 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 al. Al. Bakayım hele. Ay çok uzun oluyor, yüklenmiyor. Sizlere doyum olmuyor zaten. Bir de serin oldu, bir de serin oldu. Serini seven var ya. Ben serini çok <laughs> sevmiyorum. Yazın seviyorum da. Kız anam bayağı bir yaylada yaşıyor. Kız, Toroslar, Toroslar bura. Torosların kaç olmuş? Ay çok bayağı olmuş. Çocuğum vallahi korkar oldum ki ayağıma takacak diye. Benim çocuklarım asla bilinçli yapmaz ama oranın altında saklandığı için oyun yapıyorum zannediyor. Şöyle yapalım. Ben sizlerle sohbeti çok seviyorum. Siz benimle sohbeti çok seviyorsunuz. Bu videonun altına mesela ne yazmak istiyorsanız yazın. Sevginizi yazabilirsiniz. Motivasyon mesajları yazabilirsiniz. Sorular yazabilirsiniz. Bu videonun altına yapılan tüm yorumlara tekrardan video çekeceğim. Karşılıklı konuşur gibi. Tabii canlı yayına da başlayacağız inşallah birkaç güne. Bu videonun altına ne yazarsanız onun cevabını vereceğim. Soru olabilir. <coughs> Sevgi mesajları olabilir. De sorusu Fatoş biz seni tanıyor diyebilirsiniz. Başka şeyler yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Bu Fatoş kim diye yeni gelenler olabilir, duyanlar olabilir. Ama yeni gelenler, görenler, duyanlar lütfen bekliyoruz. İyi Kalpler durağında, Sevgi Kulübesi'nde. Kız kele gerçekten çok güzel. Öyle göründüğüne bakmayın. Birazcık kırık dökük ama canım benim. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Vallahi bir harç yaptım. 250 lira para verdim. Hadi çimentonun biri duruyor da. Anam bir avuç yeri yaptım ki. Abba tüm yapsan 20, 10 milyarlık Kadriye bacım anlatıyordu ya. Kaç lira dedi ya. 15 bin mi istediler dedi. Bizim burada bir gör, bak diyorum arkadaşımın bir tek tek fayansı. Fayansı çıkmış bir tek. Ama diyor ki mesela köşesi kırık oraya işte o kaldırılıp yapmaya 1000 lira istemişler. Bin. Fayansı sen vereceksin zaten. Zaten şu kadar da bir maaş siz yapın diyorum. Aksilik ucu diyor şeyin altında diyor. Dolap mı var bir şeyin? Kız ne olacak dedim şöyle kesin. Kesme makinesi bulun dedim. Metin abi bulur dedim. Bize de ver kesme makinesini. Biz de kesek de mutfağın taşını değiştirek dedim. Mutfağın taşını kestirsem Nuran yapar. Anam kestirecek yer bulamıyorum. Sanayi mahallesi değil yani burası sokak.
Ya bir ev yapılırken ya bir şey yapılırken dikkat ediyorum işte. Yollarda geçerken bir inşaat olsa diyorum, bir şey varsa makinenin fayansın ölçüsünün ortadan artık nasıl nereden kesilecekse ölçüsünü söyleyeceğim. Sizleri seviyorum bir tanelerim. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hep Fatoş'la kalın. Sizlerin o güzel motivasyonlarıyla Fatoş mutlu olmaz mı? Ay motivasyonumuzu kimse bozamaz inşallah. İnşallah. Ya insan girer önce bir bakar bunun amacı ne der ya. Amacı ne? Niye açmış bu kanalı der. Kendime üzüldüm ki. Köşede oturmuşum orada gariban gibi yemek yapıyorum. Bir avuç kuru patlıcan yap. Bu göze gelir mi? Kadriye bacım ne güzel demiş. Kız kuzumu çevirdim. Bunlar nasıl insan demiş. Geliyor geliyor benim canlarım. Ay çayım bitmedi. Videomuz burada sona erdi. <laughs> Fatoş öğlene kadar da konuşmak ister. Niye? Yüklenmiyor. Çok uzun. 30 dakikayı geçti mi yüklenmiyor. Bekliyorum sorularınızı. Sevgi mesajı olur, sorular olur, merak ettikleriniz olur. Ne sorarsanız sorun. İsterse kendinizle ilgili sorun. Güzin abla aslında bir günde öyle yapacağım. Herkes sorununu yazsın. Güzin abla köşesi yapacağım. Fatoş abla köşesi. Biz onu canlı yayında yapıyorduk Fatoş abla köşesini. Güzin abla gibi oluyorduk. Güzin ablayı bilen nesillerden kim kaldı? Hepinizi seviyorum canlarım. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep huzurlu, mutlu kalın. Ay bacaklarım uyuşmuş kediden saklaya saklaya. Ay çok güzel değil mi? Bayılırım bulutlu havaya. Bulut incelemeye bayılırım ya. Anam eskiden internet mi vardı? Bulut incelerdik, bulut. Ay ama şuna var ya ölünmez mi ya? Allah'ım milyon tane çiçek vermiş. Milyon tane küçücük limonum. Ha verecek mi? <laughs> İnşallah verir. Geçen sene de açtı ama bir tane vermedi. Ne veriyorsa onlar, ne ilaç. Bunlar yerde olsa var ya. Yerde olsa. Sizleri seviyorum. Mis kokular gönderiyorum bir tanelerim.